Lan bir haber yok mu o? Bana bak. Ben senin yanında o iki o kıza dokunulmayacak dedim mi demedim mi la? He? Dedim değil mi? Konuşma. Benim tepeme attırma. O Bayram beni öldürüyordu az kaldı. Şimdi bak beni dinle. Ne yapacaksın edeceksin? Yer yarılsa yerin dibine girse o iki bulacaksın anladın mı? Jandarmadan önce bulacaksın. Ha, beceriksiz.
Baba.
Hey.
Bir şey olmuş mu kıza? Yazık.
Bir şey olduğu yok. Sen niye merak ediyorsun ki böyle şeyleri? Hadi yatana.
Hüsnü, ne oldu, ne dedi Kamuran Bey?
Bir şey dediği yok canım. Öylesine konuştuk işte. Ben bir şey değil.
Ablam iyiymiş işte bak. Üzülme artık.
Ayşe benimle buluşmak için o saatte oradaydı abla. Ben gel demeseydim bunların hiçbiri olmayacaktı.
Ablam bunda senin ne suçun var? Ha? Senin suçun yok ki. Bütün suçu gencecik kıza saldı.
Felakete sebep oluyorum hep.
Ya lanetli gibiyim sanki. Ben o deli kadının dediklerinin peşinden gittim, hastalandım, kaçamadınız. Ayşe benim yüzümden bunları yaşıyor. Ben kendimi nasıl suçlamam ha? Nasıl suçlamam abla?
Yapma bunu kendine.
Abla Ayşe gibi nerededir, ne yapıyordur şimdi abla?
Ay, yapma, yapma.
Abla.
Garibin dünyada yüzü gülemez.
Her zaman işleri zordur garibim. Sever, sever, sevdiğini alamaz. Bülbül gibi işip zardır garibim.
Hadi biz artık gidelim ana.
Hadi oğlum.
Hadi size de gelmiş geçmiş olsun.
Mamure, bu yaptığın iyiliği ölünceye kadar hiç unutmayacağım ahiretlik. Ben senden canını aldım. Sen bana canımı verdin.
Orada dur Irazca. Senin canın için kılım kımıldamaz. Ama senin vebalini Ayşe'nin boynuna dolamak da ne Allah'ın gözünde ne de kul yüzünde bize yakışmaz. Hadi oğlum.
Ölüm ardıma düşüp de yorulma. Var git ölüm bir zamanda yine gel anam. Akıbet alırsın komazsın beni. Var git ölüm bir zamanda yine gel. Yine gel, yine gel. Var git ölüm bir zamanda yine gel. Yine gel, yine gel.
Ana ben gidiyorum.
Nereye oğul?
Karakola bakayım bir haber var mı?
İyi. Ne? Ne zaman geldiler?
Az evvel geldiler. Yok, tanımıyorum dedim. Sen hiç merak etme Hüsnü emmi. İçeriden de kimsenin bir şey bildiği yok. Tasalanma sen, ikisini de bulamazlar. Tamam, ben peşlerindeyim. Bulup bulmasana haber edeceğim.
Ulan bu iki uçkur düşkünü rezili benim başıma salan sensin ya. Şunları bir bulayım. Ben senden bunun hesabını soracağım ha.
Ne oldu Hüsnü? Bir haber mi var yoksa?
Ne olacak? Jandarma da o iki peşine düşmüş, onları arıyormuş.
Ay. Ya bulurlarsa Hüsnü, sen ne edeceksin?
O kadar kolay değil. Ben daha önce bulacağım o.
Ah be Hüsnü be, ah be. Tanımadığın, bilmediğin insanlara güvenip de ah.
Ulan tanıdık bildik adamları salaydık da şimdi hapiste mi çürüyeydik? Akılsız karı.
İyi canım, bir şey demedim. Sen kendine mukayyet ol ama. Bak jandarmadır, bayramdır. Başımıza bir iş açmasın bunlar.
Sen merak etme, ben o işleri halledeceğim.